Ve maç başlıyor. Adana Demirspor'un vuruşuyla iki takıma da başarılar. Yasin karşıladı onu. Erman şimdi şu şansı olabilir. Özgür baktı kaleye, direkten döndü. Özgür vurdu. Direkten döndü, ardından Juninho offside'da yakalandı. Keremcan orta şansı şimdi. Keremcan orta, birinci direk, Erman golü attı. Erman golü atıyor. Adana Demirspor bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. İrfan. İrfan sokuluyor şimdi İrfan. Yapmadı orta, ikinci hamle. Mehmet Battal indirdi. Vuruş ve bir bir oldu. Çok çabuk geldi beraberlik golü. Bucaspor beraberliği yakalıyor Yasin'in attığı golle. Umut. Umut topu aldı. Derin oynuyor. Yasin hareketlendi ama Burak şimdi Yasin önde kaldı. Gol pozisyonu Yasin vurdu son anda Ramazan ve korner. beş Bucalı on sekiz içinde orta Ramazan'dan sekti. Şimdi kaleye Umut ve top ağlarda. Umut topu ağlara gönderiyor, golü atıyor. Kısa düşüyor Ramazan'ın gönderdiği top. Topun gelişine Umut vuruyor. yirmi beşinci dakika. Öne geçti Bucaspor. Rıdvan. Yeniden Roger. Erman tek top oynadı. Juninho. Juninho içeri bıraktı. Offside yok. Gol pozisyonu ve iki iki. iki iki. Luis hareketlendi. Onunla birlikte Özgür ama vuruşu yapan Özgür oldu. Pozisyona giren Özgür oldu, golü attı. Dakika otuz iki, iki oldu skor. Juninho kullandı kale alanına doğru. Son anda bir tokat ama şut ve top ağlara gitti. Öne geçti şimdi Adana Demirspor. Burak çıktı savunmadan. Top bir anda önünde kaldı ve Burak Akyıldız topu ağlara gönderiyor. Adana Demirspor'u yeniden öne geçirdi. Sıyrıldı Hüseyin'den. Umut tek top oynuyor. Mehmet Battal ceza alanında gol pozisyonu var. Mehmet Battal direkten top dışarı çıktı. Çok net bir pozisyon buldu Bucaspor Mehmet Battal. İki takım da şimdi Erman yerde ve serbest vuruş kararı çok tehlikeli olabilecek bir nokta. Ceza alanı ön çizgisinin bir karış gerisinde ama hayır. Yardımcısına baktı ve penaltı noktasını gösterdi Mete Kalkavan. Yardımcısından aldığı uyarıyla penaltı noktasını gösteriyor. Önce serbest vuruş kararı gelmişti ama yardımcısından sanıyorum bir uyarı geldi ve sonrasında beyaz noktaya döndü. Penaltı.
Juninho. Juninho, Juninho vuruyor, golü atıyor. dört iki oldu. Fark ikiye çıktı, gol Juninho. altı oyuncu var Bucaspor'dan. Ceza alanı içinde. İrfan kullandı. Şimdi Efe vurdu, golü attı. Efe vurdu, golü attı. Fark bire indi. elli yedinci dakika Efe'nin golü. Erça ikinci rakibi Erça bıraktı. Luis'e gelecek mi? Luis kurtardı. Beşinci gol şansı Luis. Juninho bomboş. Karşı karşıya Juninho direkten döndü. İrfan. İrfan baktı arkadaşlarına, sol kanatta Erkan hareketlendi. Offside yok, Erkan kontrol. Erkan sert orta ve dört dört oldu. Yasin attı. yetmiş birinci dakika. Gol geliyor Yasin'den. dört dört. Bucasporlu bir oyuncu orta yuvarlakta yerde. Şimdi Efe'den bir anlık hata geldi. Juninho gole gidiyor. Vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Nurullah atıyor. Topu ağlara gönderiyor ve yeniden önde. Adana Demirspor beş dört oldu. Nurullah attı. Orta gelecek uzak noktada Mehmet Battal yükseldi. Kafa ve beş beş. Ramazan'dan büyük hata. Gol oluyor. Mehmet Battal atıyor. seksen altıncı dakika. Ramazan elinden kaçırdı. Mete Kalkavan. Bundan sonra gözler tabii ki maçın hakeminde dediğim anda doksan dakika tamamlanıyor. Ve bu müthiş maç beş beş beraberlikle sona eriyor sevgili seyirciler.